Hey delikanlı, nereye?
Ben gidiyordum.
Seninkiyle beraber diktin. Esma'yı diyorum, Esma'yı. Ben tedaviye başladım ya, Elif'te kalıyorum. Birlikte kaldık. Bu arada seni çok seviyor, haberin olsun. Onu hiç üzme, tamam mı? Hep mutlu et. Bana söz ver şimdi. Söz mü?
Söz.
Aferin.
Sen de söz ver. Tedaviye devam edeceğine dair. Daha iyi hissedeceksin, daha mutlu olacaksın.
O nereden çıktı?
Söz ver bana.
Tamam. Söz. Benim bir işim var. Ben gidiyorum şimdi. Görüşürüz.
Abla.
Oturuyor orada. Gidemedim yanına. Emir abi ne olur izin ver gideyim. Doğukan. Doğukan. Emir abi anlattı yolda. İyi misin?
Az önce Belkıs'ı gördüm. Gerçek annemi. Bir şey söyleyemedim. Belki daha sonra.
Doğukan. Ben senin yanındayım biliyorsun değil mi? Bir daha aynı hatalar tekrarlanmayacak. İstersen Ekrem'in oğlu ol. İstersen Baykara ol. Ailen kim olursa olsun. Benim için önemli olan sensin.
Benim için de.
Annen Leyla teyze. Bak orada bekliyor, gidemiyor, kalamıyor. Ne olur izin ver gelsin. Leyla teyze.
Ne olursa olsun daima annemsin benim. Seni de Belkıs'ı da hayatımın sonuna kadar bırakmayacağım.
Volkan Baykara dur! Teslim ol!
Dur! Yaklaşma!
Tamam dur, sakin ol.
Yaklaşmayacaksınız lan. Yaklaşma.
Tamam dur, sakin ol.
Abi.
Emir abi ama dedemle konuşacaksın değil mi?
Ya sen eve dönersen birlikte konuşacağız.
Döneceğim ama kararlıyım.
Doğukan, iyi misin?
Bilmiyorum. Ama daha iyi olacağım.
Bizim size söylememiz gereken bir şey var. Daha doğrusu Gülendam'ın.
Emir abi, sen şimdi biliyorum yine kızacaksın bana. Ama ben bir şey yaptım. Senin kasan var ya, ben onun şifresini buldum. Volkan'ın itirafını aldım oradan. Polislere teslim ettim tutuklasınlar diye.
Ne? Ciddi misin kızım sen? Vallahi helal olsun kızına.
Yani kaçtı polislerden. Ama muhakkak bulurlar onu. Emir abi bakma öyle lütfen. Ya belki sana söz verdi Volkan ama sözünde durmayacaktı ki. Zeynep'in yine peşini bırakmayacaktı. Yine rahat vermeyecekti kimseye.
Vallahi bunu söylediğime ben bile inanmıyorum ama aferin kız sana. Yani kurtardın bizi o manyaktan, ne diyeyim? Ya Emir abi yalan mı?
Evet Gülendam. Yine habersiz iş yapmışsın. Yine fevri davranmışsın. Ama vallahi bravo. Aferin. Bu sefer doğru yapmışsın, gel. Gel. Aferin sana.